Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde Arduino ile hafıza birimlerini göreceğiz arkadaşlar. Arduino'nun hafıza birimleri nelerdir? E, ne işe yararlar? E, onları göreceğiz. İlk önce Arduino'nun üç farklı hafıza birimi bulunuyor arkadaşlar. Bunların birisi Flash Memory, bir tanesi S RAM, bir tanesi de EEPROM. Flash Memory arkadaşlar program kodu. Mesela biz oraya yazdığımız program kodlarını arkadaşlar, bunlar arkadaşlar güç kesildiğinde silinmiyor. Flash Memory hafızasına kaydediyor arkadaşlar yazdığımız program kodlarını. Arkadaşlar bir de S RAM var. S RAM değişken veriler. Mesela biz orada sürekli mesela integer veri tipinde değişken tanımlıyoruz. Onun içinde farklı farklı değerler alıyoruz arkadaşlar. Bu S, bunları arkadaşlar S RAM'e kaydediyor. Bu S RAM'e kaydedince arkadaşlar güç kesildiği zaman bu veriler siliniyor arkadaşlar. Bunların haricinde bu değişken verilerin güç kesildiği zaman silinmemesi için EEPROM hafıza birimi kullanılıyor arkadaşlar. D EEPROM hafıza birimi var. Bunlar da e, yine integer, float e, gibi veri tiplerinde arkadaşlar bir değişken tanımladığımızda, bunun içerisine değerler aldığımızda ve bunları arkadaşlar EEPROM hafıza birimine kaydettiğimiz zaman buradan güç kesildiği zaman güç kesintisi olsa bile arkadaşlar veriler silinmiyor. Son şekliyle kaydettiğimiz şekliyle kalıyor arkadaşlar. Bir örnekle görelim. EEPROM hafıza birimini çağırıyorum onun için. EEPROM dahil et diyorum. Çağırdım. Ee, bir uygulama yapmışız. Uygulamamızda butona bastığımız zaman her basışımızda birer birer artsın. Ve bu artan değeri arkadaşlar seri monitörde gösteriyoruz. EEPROM kütüphanemizi kullanıyoruz arkadaşlar. İlk önce butonu tanımlıyoruz. Integer veri tipinde B T N bir demişiz. Ve altıncı pine bağlı olduğu için altı demişiz arkadaşlar. Değer diye bir değişken tanımlıyoruz. Integer değer. Bunun da ilk değeri sıfır olsun arkadaşlar. Void setup kısmında ise seri monitörümüzü başlatıyoruz. Serial begin dokuz bin altı yüz. Sonra B T N birin arkadaşlar pin modunu belirtiyoruz. Pin mode B T N bir input pull up.
Daha sonra void loop kısmına geliyoruz. Burada butona basıldığı zaman ki durumu ele alıyoruz. Bunun için if digital read btn yazıyoruz. Başında da ünlem işareti var. Burada arkadaşlar butona her basıldığı zaman değer değişkeni birer birer artsın istiyoruz. Ve bu artan birer birer değerleri arkadaşlar EEPROM'a yazsın diyoruz. Bu da şu şekilde yazılıyor. EEPROM nokta write e, içine de arkadaşlar ilk önce adres, sonra veri. Onu e, bir açalım arkadaşlar. EEPROM'da yazma işlemi şu şekilde oluyor. EEPROM nokta write parantez içerisinde arkadaşlar ilk önce adres, sonra yazacağımız veriyi yazıyoruz arkadaşlar. Bu adres bin yirmi üç farklı adrese e, yazabiliriz. Sıfırı da dahil edersek bin yirmi dört. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz böyle arkadaşlar bin yirmi üçe kadar gidiyor. Bu kadar farklı adrese arkadaşlar veri yazabiliriz. Peki yazdığımız verinin maksimum değeri ne olabilir? Arkadaşlar yazdığımız verinin maksimum değeri iki yüz elli beş olur. iki yüz elli beşin üzerinde bir değer yazdırmak istersek tekrardan başa sarar arkadaşlar. iki yüz elli beşin üzerinde kesinlikle çıkmaz. Buna dikkat edelim. Kaldığımız yerden devam edelim. EEPROM nokta write dedik. Birinci adresi arkadaşlar bizim oluşturduğumuz değer de, verisini yazsın. Değer değişkenini yazsın arkadaşlar. Değer ilk değeri sıfırdı. Değer değişkeninin ilk değeri sıfırdı. Buna her basışımızda butona birer birer artacaktır. Değer sıfır, bir, iki, üç, dört, beş diye artacaktır arkadaşlar değer değişkenimiz. yüz milisaniye bir bekleme süresi koyuyoruz. Daha sonra bu yazdığımız EEPROM'a yazdığımız değeri arkadaşlar şu şekilde okuyoruz. Yazdığımız değer değişkenini şimdi de EEPROM, EEPROM'la arkadaşlar birinci adresten geri çağırmamız gerekiyor. Okumamız gerekiyor. Bunda EEPROM nokta read bir dedik. Yani birinci adresteki veriyi oku ve oluşturduğumuz değer değişkenine tekrar bunu kopyala dedik. İlk önce buraya yazdık arkadaşlar. Daha sonra da oku, yazdığımız değişkeni buraya kopyaladık arkadaşlar değer değişkenine. Ve bunu da seri monitörümüzde gösterdik. Serial println değer dedik. Ve tekrar yüz milisaniye bir bekleme süresi koyduk. Simülasyonumuzu başlatalım.
Seri monitörümüzü açtık. Gördüğünüz gibi ilk değerimiz sıfırdı zaten. Ee, butona bir kere bastım. Evet, bir, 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 bir oldu. Bir kere bastığım zaman bir arttı arkadaşlar. biri yazdı ve biri tekrar okudu burada. Tekrar bastığımızda iki, tekrar bastığımızda üç. Arkadaşlar, EEPROM'un özelliği neydi? Güç kesildiği zaman bu veri kalıyordu tekrar. Reset atalım. Arkadaş, arkadaşlar simülasyonu durdurduğumuz zaman tekrardan sıfırdan başlayacaktır. Çünkü simülasyon, Tinkercad'de simülasyonu durdurduğumuz zaman her şeyi sıfırlamış olacağımız için sıfırdan başlayacaktır. Ama Arduino programında böyle bir şey yok. Yani enerji kesildiği zaman tekrardan kaldığı yerden e, devam eder veri. Burada Tinkercad'de peki nasıl test edebiliriz? Burada reset butonuna basarak güç kesintisini bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Biz Arduino üzerinden reset butonuna basıyoruz. Evet. Sıfırlanması gerekiyorken arkadaşlar üçte devam etti. Gördüğünüz gibi. Artıralım tekrardan. Artırıyorum beş, altı, yedi, sekiz. Tekrardan resetliyorum. Evet. Tekrardan sekizden devam ediyor arkadaşlar. Peki şöyle yapalım. EEPROM'u şimdilik çıkartalım arkadaşlar. Yani EEPROM'u çıkartırsak bu sefer EEPROM hafızasına kaydetmeyecektir. Ben bunları yorum satırı haline getiriyorum ilk önce. Burada değer değişkeni bir artacak ve seri, seri monitörde değer değişkeni gözükecek. Tekrar simülasyonu başlatalım. Seri monitörü açıyorum arkadaşlar. bir artı, bir artırıyorum. Gördüğünüz gibi bunda bir değişiklik yok, artıyor. Tabii ki bu sefer EEPROM hafızasına yazmıyor. Peki reset atıyorum. Evet, reset atınca arkadaşlar tekrar sıfırdan devam ediyor. Tekrardan artırıyorum. Reset atınca arkadaşlar tekrardan sıfırdan devam ediyor. Arkadaşlar EEPROM bizim projelerimizde kullanacağımız bir hafıza birimi. Çünkü biz EEPROM kullanmazsak ne zaman bir ayar yapmak istediğimiz zaman, ne zaman bir güç kesintisi yaşadığımız zaman her şeyi sıfırdan ayarlamamız gerekiyor. Bu şeyleri yaşamamak için EEPROM hafıza birimini kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.